Üf, çok acıktım ya. Kızım Esma!
Efendim baba?
Ekmek alıp gelsene ya. Karnım kazındı, yemek yiyelim.
Tamam baba.
Esma, nereye gidiyorsun?
Hiç abla, ekmek almaya gidiyorum.
Esma dur dur, senin yerine ben gidebilirim. En azından bir gün yüzü görmüş olurum.
Ya abla ne diyorsun ya, babam sana çok kızar.
Kızım bir dur ya, ben gideceğim ya. Zaten para almama da gerek yok. Bende para var.
Ablam nereye gitti?
Baba ne olur ona kızma. Biraz hava almış olur.
Hava mı? O gelince ben ona havayı göstereceğim.
Oh ya, dışarısı ne kadar güzelmiş.
Esra! Esra çabuk gel buraya.
Ne oldu baba?
Sen benim lafımı niye takmıyorsun? Sen niye dışarı çıktın benden izinsiz?
Ya baba ya, yıllardır izin vermiyorsun. Bir dışarı çıktım. Çok mu gördün bunu?
Evet, izin vermiyorum senin dışarı çıkmana. Neden benim kurallarıma uymuyorsun?
Baba ben sana ne yaptım ya, bana yıllardır bu zulmü çektiriyorsun. Ne bir okul yüzü gösterdin ne bir gün yüzü gösterdin. Kardeşimden neyim eksik ya? En sonunda bıktım ya sizden, gideceğim bu evden.
Ne, gidecek misin? Git, gözüm görmesin şimdi seni.
Gidiyorum zaten. Ne zaman gördü ki gözüm beni.
Ya ben nerede ne yanlış yapıyorum ya? Gidip gönlünü mü alsam acaba ya? Esra kızım.
Efendim?
Kızım seni çok kırdım. Özür dilerim. Birlikte dışarı çıkalım mı?
Yok baba, ben dışarı gelmiyorum. Benim odamın karanlığı bana yetiyor.